Mor Kalpler 2 çıkacak mı? Devam filmiyle ilgili bildiğimiz her şey burada. Netflix'te yayınlandığı andan itibaren büyük bir ilgi gören Mor Kalpler, izleyicilerin kalbine dokunan yapımlardan biri haline geldi. Yoğun duygularla bezeli bir aşk hikayesi, fedakarlıklarla dolu sahneler ve gerçek bir bağ. Film, kısa sürede küresel bir fenomene dönüştü. Başarı sadece hikayesinden değil, başrol oyuncuları arasındaki etkileyici kimyadan da kaynaklanıyordu. Bu duygusal uyum, izleyiciler üzerinde derin bir iz bıraktı. Ve o günden bu yana tek bir soru konuşuluyor: Mor Kalpler 2 gelecek mi? Milyonlarca izleyici, hikayenin nasıl devam edeceğini merak ediyor. Beklentiler her geçen gün daha da artıyor. Son dönemlerde yapılan bir röportajda başrol oyuncuları, devam filmine sıcak baktıklarını belirtti. Üstelik anlatılacak daha çok şey olduğunu da ifade ettiler. Bu açıklama, hayranları yeniden heyecanlandırdı. Ancak şunu da açıkça söylemek gerek, şu anda elimizde sadece bu röportaj var. Ne bir fragman, ne de yapım sürecinden görüntüler mevcut. Netflix tarafından yapılmış resmi bir duyuru da bulunmuyor. Yani, Mor Kalpler 2 henüz onaylanmış değil. Yine de umut var. İzleyicilerin yoğun ilgisi ve oyuncuların istekli duruşu, devam filmi olasılığını tamamen ortadan kaldırmıyor. Yeni gelişmeler oldukça sizlerle paylaşacağız. Yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.